İnanılmaz bir destek var ve bu beni hakikaten çok mutlu ediyor, moralimi çok yükseltiyor.
Emre Gönlüşen, Emre Gönlüşen, Adana'nın gururu Emre Gönlüşen.
Ceza sahası çok kalabalık. Geriye doğru bir pas. Aleksic geçti ondan. Şut şansı. İrfan Can! İrfan Can Kahveci!
Halen burada olduğumu bilmek, burada olabilmek çok güzel. Klasik bir bitiriş yapalım. Ben Emre Gönlüşen, hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.
Emre Gönlüşen, Emre Gönlüşen, Adana'nın gururu Emre Gönlüşen.